Yeniden beraberiz, hem yarışan arkadaşlarımızla hem de kurum temsilcileriyle gerçekten gurur duyuyoruz. Çünkü bu sefer konuşacağımız konu eminim hepinizin hoşuna gidecektir. Çünkü Siber Güvenlik Müdürü Kadir Bey ile beraberiz. Kadir Bey, siber güvenlikte verdiğimiz hizmetler nelerdir?
Siber güvenlik içerisinde verdiğimiz hizmetler sadece CTF'te anlaşılacağı üzere bir ofansif, bir taarruz maksatlı hizmetler değil. Bunun yanında savunma maksatlı hizmetleri vermekteyiz. Bununla birlikte STM olarak da ağırlıklı olarak anahtar teslim bütünleşik siber güvenlik çözümleri üretmekteyiz. Bu anahtar teslim siber güvenlik çözümleri içerisinde ise yani kurumun ihtiyaç duyduğu siber güvenlik kapsamında izleme, takip, olay müdahale, yazılım analiz veya forensik gibi bütün çözümlerini bir arada entegre vaziyette, çalışabilir vaziyette anahtar teslim yapmakta ve teslim etmekteyiz.
Bu çok önemli değil mi? Anahtar teslim. Yani bir kurum çözümün bir parçasını sizden, bir parçasını başka bir yerden almak istemiyor. Tamamen eksikliğin ne olduğunun tanımlanılmasını istiyor ve o tanımada bir çözüm getirilmesini istiyor. Bunun için de masaya birden fazla kurumla değil de sadece tek bir kurumla oturmak istiyor ve siz bu çözümleri verebilecek kapasitedesiniz. Bunu gururla söyleyebiliyoruz.
Şöyle, bu konuyu gururla söylüyoruz. Bunu çözümleri verirken de özellikle yerli ve milli çözümleri ön tarafta tutacak şekilde siber güvenlik kümelenmesinin de üyesi olan firmaları kendi çözümlerimizi kullanabilecek şekilde ve herhangi bir partnerlik veya vendörlük veya distribütörlük gibi bir kanalımız olmadan tamamıyla ihtiyaca cevap verecek çözümleri bir arada çalıştırabilecek şekilde ilerliyoruz. Ve bunları ayrı ayrı almaktan ziyade dediğiniz gibi bir arada konumlandırabilmek, entegre çalışıyor olarak sunabilmek ve insan, süreç, teknoloji odaklı olarak bunları kullananların eğitimlerini ve danışmanlığını vermeyi de hedefleyerek ilerliyoruz.
Bu arada dediğiniz çok önemli. Yani bir bayilik, bir distribütörlük, bu kanallar tabii ki birçok hizmet için önemli ama bir erozyon oluyor, bilgi erozyonu oluyor. Siz bilgiyi kaynağından, çözümü daha doğrusu kaynağından doğrudan uçtan uca teslim ediyorsunuz. Şimdi merak ettiğimiz başka bir konu var. Bu çözümü sağlayan STM'nin dinamizmi nereden geliyor?
STM'nin dinamizmi ağırlıklı olarak uğraştığı projelerdeki farklı alanlarla girmesi, niş olarak tabir ettiğimiz henüz daha o alana girilmemiş olan yeni projeler üretmesi ve yapmış olduğu işlemlerde katma değer üreten işlemleri ön plana çıkarmasından geliyor. Bu olunca bizim çalışanlarımız da kendisini katma değer ürünlerin çözümlerinde bir parça olarak gördüğü için daha dinamik, daha realistik ve daha kuruma ve çözüme faydalı olacak şekilde ilerlemeye motive olarak çalışıyorlar.
Bir de merak edilen konu şu, STM gibi başarılı olmuş bir şirket arkasında nasıl bir hikaye var insanlar merak ediyor. Yani sektörde nasıl ayrışıyor acaba diğer oyunculardan?
Sektörde temel ayrışmamızın nedeni, dediğim gibi biz herhangi bir şekilde bir ürün veya bir çözümün bir ortağı olarak yer almamaktayız. Biz genel bize gelen projeler içerisinde ihtiyaca binaen yerli ve milli çözümleri ön tarafta tutacak şekilde ki onların gelişimine katkı sağlayacak o işlemler de yapmaktayız ki burada da zaten ayrıldığımız nokta var. Ve o çözümü komple anahtar teslim ve bütünleşik olarak çalışacak şekilde oluşturmakta ayrışıyoruz. Bu şu anlamda önemli. Bir ürünün bayisi, dağıtıcısı veya ürünün entegrasyonla ilgili bir yükümlülüğümüz olmadığı için biz bütün ürünler içerisinde kendi çözümümüze uygun olanı seçip ona uygun olarak ilerletmesini, gerekirse o ürün üzerinde yeni geliştirmeler yaparak kurum ihtiyaçlarını ve proje ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde ilerletiyoruz.
Tam biz bunları anlatırken genç arkadaşlarımız da yarışıyor şu anda. Büyük bir heyecan içerisindeler. Bunun sizin için ne anlam ifade ettiğini sormak istiyorum. Capture the Flag sizin için ne ifade ediyor?
Capture the Flag özellikle Türkiye'de STM ile artık özdeşleşmiş vaziyete geldi ve STM'nin bir markası olarak, STM CTF olarak da bu sene 6.sını yapmaktayız. Ve arkadaşlarımız şu anda heyecanla yarışıyorlar. Bazı soruları önden bilenler daha çok puan alıyor. Sorular bilindikçe ona göre puanlar dağılıyor. Bu heyecan bu seneye kadar hep biz normal bir kapalı ortam içerisinde yaptığımız final heyecanını bu sene online olarak yapmaktayız. Online olarak yapılan heyecana arkadaşlarımızla da takımlarımızla da gerek chat yoluyla gerek görüşerek onların heyecanına ortak olmaktayız. Buradaki bir tabii STM tarafındaki CTF'in diğer klasik CTF'lerden bir farkı da soru yelpazemizin çok geniş olması. Çok geniş yelpaze içerisinde sorular sormaktayız. Ve bu sorular içerisinde dediğim gibi önce cevaplayan, önce cevabı bulan her zaman daha avantajlı olarak puanlanmaktadır.
Bu efsane etkinlik daha yeni yapılmıyor. Dediğiniz gibi çok uzun yıllardır zaten yapılıyor. Biraz böyle geçmişe gidelim. Hızlı bir şekilde tekrar günümüze gelelim. Nerelere doğru geldi? Yani istatistiklere baktığınızda sizi heyecanlandıran bir tablo var mı?
Şöyle tabii ki o tablo bizi çok heyecanlandırıyor. 2015 yılında STM CTF ilk yapıldığı zaman 21 takım vardı sadece. 2016 yılında ikinci defa yapıldığı zaman bu takım sayısı 26'ya çıktı. 2017'de 29'a çıktı ki o dönemlerdeki biz CTF'lerimizi genelde tek offline olarak kapalı bir ortam içerisinde gerçekleştiriyorduk. 2018'den itibaren CTF'lerimizi katılım sayısının çok yüksek olmasından dolayı, taleplerin çok yüksek olmasından dolayı davet usulü değildi. Komple bütün herkesi açacak şekilde planladık ve 2018'de iki aşamalı gerçekleştirmeye başladık. 2018'deki CTF'imize 128 takım katıldı.
Ve ilk online CTF'imizi yaptık. Arkasından finale girenlerle yine offline bir CTF'le sonuçlandırdık. 2019'da ise bu sayı 197'yi buldu. 197 rakamı da bizim için gerçekten güzel bir rakamdı. 717 yanlış hatırlamıyorsam katılımcıyla beraber. Ve son 5 yıldır bu sene 6.'sı yapacağımız CTF'te 400'e yakın takım ve 1500'ten fazla yarışmacı bu heyecana ortak oldu.
Gelinen nokta gerçekten müthiş. Şimdi bir ipucu talep edeceğiz. Aslında ipucu talep etmek için biraz geç kalmış olabiliriz ama şöyle ki acaba STM CTF etkinliğinde neye dikkat ediyor? Yani gençlere ne tavsiyelerde bulunursunuz, ne önerirsiniz? Sizin dikkat ettiğiniz alanlar neler?
Şöyle STM, CTF'de genel gençlere biz hedefleyerek bu CTF'leri düzenliyoruz ama bununla birlikte kurumları, üniversiteleri ve şirketleri de biz bu CTF'e katılması için cesaretlendiriyoruz. Çünkü kurumlar ve şirketler de kendi siber güvenlik ekosistemi içinde yer alan uzmanlarının test edilmesi, onların yeteneklerinin görülmesi anlamında CTF'lerimize katılıyorlar. Üniversiteler keza kendi üniversiteler zaten siber kulüpler oluşturmaya başladı. Siber kulüpler benzer mantıkla siber güvenlik tarafındaki yetkinliklerini ölçebilmek için bizim CTF'imize dahil oluyorlar. Gençleri ise bizim bu konudaki yönlendirmelerimiz genelde siber güvenlik alanı içerisinde tek başına siber güvenlikçi olmak demek her şeyi tek başına yapabilmek anlamı taşımakta. Bunun içerisinde alanlara kendinizi kanalize edin. Alanlarda uzmanlaşın. Bu alanlar dediğim zararlı yazılım analizi olabilir, ofensif pentest tarafı olabilir, forensik tarafı olabilir, istihbarat tarafı olabilir. Bu alanlarla ilgili onları mümkün olduğu kadar kendi yetkinliklerini ve kendi kişisel gelişimine yakın gördükleri alanlara gitmelerine yönelik cesaretlendiriyoruz ki bizde yapılan çalışmalar gerek staj çalışmalarında gençlere verdiğimiz, gerek onları aramızda çalışan arkadaşlar ilgili alanlar üzerinde ilerlemeleri için çaba sarf ediyoruz.
Bu arada STM bilgi birikimine çok önem veren bir kurum. Taş üstüne taş koyan bir kurum tabiri caizse. Buradaki etkinlikte genç arkadaşlarımızın siber güvenliğe nasıl bir katkı sağladığını düşünüyorsunuz?
Arkadaşlarımızın siber güvenliğe en büyük katkısı kendilerini bu yola aday olarak görmeleri ki buradaki bizim CTF'leri oluşturma, yani planlamamızdaki STM olarak CTF'leri yapmamızdaki temel motivasyon farkındalık ve bilinç seviyesini artırmak üzerindeydi. Ve ülkemizin ihtiyaç duyduğu siber güvenlik uzmanlığı sayısını artırabilmek ve ihtiyaç olan siber güvenlik uzmanlarının ilgili kurumlarda, şirketlerde görev yapabilmesini sağlamaktı. Ve biz onlara, gençlere kendi kişisel kariyerlerinde yol açacak şekilde, onlara bazı konularda işte uzmanlık alanlarında vizyon katacak şekilde hem o sorularla hem vereceğimiz eğitimlerle onları bu konulara kanalize etmek istiyoruz. Yani temel niyetimiz bizim ülkemizin ihtiyaç duyduğu siber güvenlik uzmanı ihtiyacını Ve yakın zaman çok daha fazla olacak. Bu konuda potansiyeli olan, bu konuda kendisini hazır hisseden ve niyeti olan adaylar ile ilerletilmesini, kapatılmasını sağlamak.
Verdiğiniz bilgiler için ben çok teşekkür ederim. Bu arada ekranda bir ipucu göreceksiniz. Bu ipucunu not etmeyi lütfen unutmayın. Çünkü Kadir Bey şöyle bir güzel haberim var. Ne kadar fazla ipucunu toplarlarsa bu etkinliğin sonunda güzel bir sürpriz onları bekliyor. O nedenle lütfen bu ipuçlarını not edin. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten gurur duyduğumuz bir etkinlikteyim. Heyecan hiç dinmiyor ve bu anlattığınız bilgiler bizim göğsümüzü kabartıyor. Kıymetli bilgiler için ben çok teşekkür ederim. Şimdi genç arkadaşların yarışına dahil olacağız.